Model Fabrika'da misafiriniz olduk Cemal Bey. Biraz bilgi verebilir misiniz?
Model Fabrika hikayesine tabii başlarken İzmir'in gelişim süreçleriyle ilgili bir noktaya benim parmak basmam gerekiyor. Çünkü çok önemli. Çünkü bizler İzmir'de yaşayan, yetişen, İzmir'de kazanan ve İzmir'de emeği harcayan insanlar olarak çok şanslıyız. Ben İzmir Ticaret Odası'nda Mahmut Özgener yönetimlerinde ikinci dönem başkan yardımcılığı yapıyorum. Metin abimiz, Metin Başkan da o da ikinci dönemi. Çok net ifade etmek lazım. Bir şanslı grubun ekibin yönetimsel boyutundaki parçalarıyız aslında. O da şöyle, İzmir Ticaret Odası'nın çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Özgener, EBSO'nun Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ender Yorgancılar, İzmir Ticaret Borsamızın değerli Başkanı Işın Su Kesterli ve İhracatçı Birliklerin Koordinatör Başkanı Sayın Jack Eskinazi'nin aynı dönem, aynı ekolde, aynı vizyonda, aynı hedefleri paylaşan İzmir sevdalıları olaraktan işin başına geçmesiyle birlikte artık İzmir'de tüm odalar ve borsalar ortak aklı kullanıyorlar. Geçen dönemde İSKÜ'de program yaptınız. Evet. Aynı yapı orada da var. Bizim birlikte dizayn ettiğimiz İhtisas Organize Sanayi Bölgeleri. İnşallah çok yakında hep birlikte, inşallah onu da paylaşacağız. Kemalpaşa Lojistik Merkezi'nin oluşumu. Tabii üniversitenin başarısında özellikle mütevellide çok değerli, bu yapıdaki üstadların çok değerli paydaşları ve başarıları söz konusu.